Hükümet 6 milyonu aşkın kamu emekçisi ve emekliye toplu sözleşme teklifini açıkladı. Buna göre hükümet bizlere 6'şar aylık dilimler halinde %14, %9, %5 ve %6 teklif etmiştir. Şaka gibi ama ne yazık ki maalesef gerçek bu. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı Temmuz 2023 itibariyle 38.000 TL'ye ulaşmıştır. Buna rağmen kamu işvereni 2 gün önce açıkladığı teklifiyle mevcutta 22.000 TL olan eşi çalışmayan iki çocuklu en düşük kamu emekçisi maaşını tam 2 yıl sonra 30.425 TL olmasını vaat ediyor. Ve yine bugün 20.350 TL olan bekar en düşük kamu emekçisi maaşının ise 2 yıl sonra 28.145 TL olmasını vaat ediyor. Yıl sonrasına havale edilen bu rakamların içinde taban aylığımıza yansıtılmayan, dolayısıyla emekli aylıklarımıza yansıtılmayan ilave seyyanen ödenek tutarlarının olduğunu da açıklıyor. Birileri çıkmış hala hükümetin teklifini revize etmesini bekliyoruz diye dem vuruyor. Bizleri bu kadar aşağılayan bir teklifi 3-5 puan artırarak revize etmek mümkün değildir değerli dostlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Hepimize sefalet, yoksulluk ve güvencesizlik dayatan ilk teklifine karşı buradan ilk uyarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şalter inecek, bu iş bitecek.
Şalter inecek, bu iş bitecek. Şalter inecek, bu iş bitecek. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Basına ve kamuoyuna bizler günlerdir en temel haklarımız için sesini yükselten Fırat Elektrik Dağıtım AŞ'de çalışan enerji işçileriyiz. Bize reva görülen sefalete razı olmayacağız dedik. Enerji işçisi köle değildir dedik. Dilenmiyoruz, direniyoruz dedik. İnsanca yaşamak sadece patronlara has değil, bizim de hakkımızdır dedik. Bir türlü sesimizi duyması gerekenlere duyuramadık. Sözümüzü yeniliyoruz, dilenmiyoruz, direniyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Günlerdir Fırat Elektrik'teki işçi arkadaşlarımız insanca yaşama, insanca çalışma koşulları için seslerini, mücadelelerini yükseltiyor. Bugün de burada Sanat Sokağı'ndan sesleniyoruz. Bizleri ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışan işverene karşı enerji işçilerinin talepleri açık ve nettir. Enerji işçileri her gün direk tepelerinde ölümle burun buruna çalışırken açlıkla, yoksullukla, sefalete mahkum edilir bir biçimde çalıştırılmak isteniyor.
Enerji sen sokakta, halk kavgasında.
Koşulu lira.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Baskılar bizleri yıldıramaz. Baskılar bizleri yıldıramaz.